Meltem Hanım, Haluk Bey nerede? Duş alıyor. Gelir birazdan. Ne oluyor ya? Haluk?
Kolay gelsin.
Nasıl Yakup? Yakışmış mı?
Yakışmış yakışmış.
Abi bunları alacak parayı nereden buldunuz?
Yarısını seyyar tayyar babamdan aldık. Avans diye.
Yarısına da ben senet imzaladım.
Oğlum yine giriyorsunuz sakat işlere. Senet menet.
Yok be oğlum. Bir tek iş yakalasak bütün parayı çıkartıyoruz.
Yakup, bir siftah at da senin kahveyi ilaçlayalım.
Niçin?
Haşeratlardan kurtulursun.
Haşeratlardan kurtulmam için ilaçlamanıza gerek yok. Siz gelmeyin yeter.
Bana bak bana. Espri yapma, çay yap. Zehirlerim seni ha.
Yepyeni termosifon nasıl bozuldu ben anlamadım.
Hayret bir şey ya. Ben evde tasarruf tedbirleri almaya çalışıyorum. Evde sürekli bir şeyler bozuluyor. Tam böyle şampuanı koydum elime, saçıma götürdüm, şampuanlanıyorum. Ana su buz gibi oldu bir anda, böyle kanım dondu. Şu sucu Ali'yi ara da gelsin yapsın.
Olmaz, saçmalama Haluk ya.
Niye?
Yetkili servisi aramamız lazım. Hiç olur mu öyle mahalle tamircisiyle?
Nesi varmış mahalle tamircilerinin? Ararsın, gelirler, anında sorunu çözerler.
Eskidenmiş o canım. Şimdi yetkili servisler var.
Yetkiliymiş. Yetkileri var ama kendileri ortada yok. Ara ki bulasın.
Ay dur, buluyorum işte, acele etme.
Oho! Ali abi çoktan yapmıştı şimdi termosifonu. Üzerine muhabbet ediyorduk, çay içiyorduk, sen daha telefonunu bulamadın.
İyi, dur. Hah, buldum tamam. Çağrı merkezinin numarasını buldum.
Çağrı merkezi mi gelip tamir edecek?
Hayır, sen çağrı merkezini arıyorsun. Onlar seni en yakın yetkili servise yönlendiriyorlar. Onlar da gelip tamir ediyor.
Ha, yani önce çağrı merkezini bulacaksın. Onlar yetkili servisi bulacak. Onlar buraya gelecek. De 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 de. Ali abi şimdiye çoktan gelmişti, yapmıştı. Ben şu anda keseleniyordum.
Dur, çalıyor.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.